Ne demek Y iki K? Kızım sen duyuyor musun beni? Yok, duymuyor.
Ya beni ama ben benim bağlantım gitti bu oyunda.
Evet gitti. Ben de zaten Y iki K ne demek bilmiyorum.
<chuckles> Tam onu sordum sana gitti. Şey demek Year two thousand yani iki binler.
Ben, ben iki bin, iki binden ne giyiyor bilmiyorum ki kadınlar.
Eski yani.
Sen şu an burada mısın?
Hayır eski ama böyle şey.
Yok, burada değilmiş.
Yo yeni giriyorum.
Abi, abi ben o zaman bol paça giyeyim.
Yo yo geri geldim ya. Bakayım.
O zamanlar bol paça giyiyor muydunuz?
Ya söyle, niye söyleyeyim ki? Aa kedi kulağı var. Ha, bir dakika çok.
Ya iki bin
Bak ne zamanları biliyor musun? iki bin.
Madonna.
Yok o çok eski.
Black Eyed Peas.
Aynen. Tam tam o zamanlar.
Hmm, o zaman Fergie'yi yapalım. Ben Fergie nasıl giyiniyor hatırlamıyorum ki.
Ben de kim yapacağımı çok iyi biliyorum şu an.
Fergie iki bin yazdım. Bakalım ne çıkacak. Oo.
<chuckles>
Buldum, tamam.
Bana uzun düz saç lazım.
Tamam, benim yüzüm yok. Yüz, yüz yaptırmam lazım benim. Kalk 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 kalk. Üf üf üf. Baba Pro geliyor. Çok çirkin oldu.
Güzel değil.
Göz kırpan mı yapsam acaba? Ya da üzgün mü yapsam? Hmm. Uuu, Bülent Ersoy.
Bu oyundaki şey niye azalmış? Seçenekler.
V I P'ye taşımışlar işte.
Hepsini mi ya? Ulan ne para gözsünüz ya.
Bunlar böyle oğlum. <clears throat> Gerçekten ya, kınıyoruz. Benim daha üstüm yok. Ten rengim yok. Şu an şey gibi dolaşıyorum. Avatar gibi dolaşıyorum şu an. Oğlum.
Bana düz tişört lazım.
Bu oyunda yüzümüzün renginden de şey yapıyorduk ya.
Şeyde tüplerde gel. Cilt tonları diye yazıyor.
Heh, gördüm. Bir bronzlaşayım dur. Of of var ya. Ne oldum ne oldum.
Hı.
Hiçbir şey olmadım daha. Bir tane kravat takayım. Siyah şöyle.
Ya düz tişört yok mudur bu oyunda? Galiba yok. Bana şey lazım. Asker deseni. Böyle bir desen varsa tabii.
Elime de bir tane Nintendo Switch alayım. Aa, bu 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 bu. Bu ne lan?
Ay çok kötü oldu bu ya.
Dur, Nintendo Switch kaldır. <coughs> Ben çok güzel oldum ya. Ben ne kadar fena bir kar oldum ya. Ay vallahi biliyorum ha. Abi Y iki K işte. Hemen.
Onun üstünde yazı var. Hayır ya, hayır.
Ay ayakkabı giymeyi unuttum. Ayakkabı giymeyi unuttum.
Oh, hayat bitti şu an.
Ya bu nasıl Y iki K?
Bu kim?
Bu funky bile değil lan. Bir.
Hiçbir.
Ha, istediğin kadar poz ver.
Bu hatta bizim dönemimiz bu.
Evet. Buna hadi dört veririm. Biraz şey gibi giyinmiş.
Ben üç verdim. üç verdim.
Belkıs, Belkıs T V gibi giyinmiş. Tamam lan. Bir, bir poz ver.
Ay, iki gündür Belkıs izliyorum bak şimdi demişken.
Hangi?
Çok Aynen aynen.
Hasçelik in the City mi? Biz de onu izliyoruz.
O kadar güzel ki.
Ya bu ne oğlum?
Bu ne bu?
Bu nasıl Y iki K?
Bu çirkin direkt.
Do you know? Knov. Aa öldü. Stupid. Baksana ayakkabı giymeyi unuttum ya.
Bak bu benden çalmış fikri.
Bok bok çaldım. Gittim.
Ben ben senden A, sensin bir de bir sıfır report.
Gittim. Git. Ya ayakkabı giymeyi unuttum. Bir.
Neredesin sen?
İkincisi bu Fergie.
Ya ben hiç benzemiyor ki, hiçbir alakası yok.
Ya nasıl benzesin zaten? Roblox kutu kafa bunların hepsi.
Lan o pantolon ne o pantolon? Bu ne?
Bu seksi ama değil.
Kim bu?
Ya külotla çıkmış bu.
Kim Yani hiç yok.
Girls, you so lucky. Külotla çıkmış gelmiş buraya. Geç. Kim, kedi mi geliyor? Yok.
Yok.
Bu şey galiba. Neydi?
Bu bana evet hepsini anımsattı şu an.
Bu giyinim biraz şey. Hmm, bir karı vardı. Aha, this my shit.
Ha. Yok.
O kadına benziyor yani. O kadın da böyle pembe giyinirdi çok. Katie'nin yüzü yok. Zendaya. İki. Niye iki verdim lan? Bir anasını satayım.
Ben herkese bir veriyorum şu an şimdi de.
Bu da ayakkabı giymemiş. Yüzü yok. Bununla aradığımız kriterler değil.
A, ben neredeyim hadi?
Hmm, bu şey galiba.
Bu ne ya? Bu Hayır, hayır, bu tam böyle şey skinny jeans zamanı.
Hollywood'da yaşıyor bu. Birazcık zengin.
Kötü.
Aynen.
Çok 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 kötü bu ya.
Starbucks yeni çıkmış ortaya. Herkes Starbucks'ını içiyor.
Aynen, aynen.
Kedi neredesin lan? Gelemedin gitti.
Geleceğim herhâlde. Yo, hâlâ yokum.
Oo, güzel.
Çok güzel de.
Ama Y iki K değil bu. Canım. Bir de yani bacağına şey takmışsın jartiyer kısmına ama jartiyerin kendisi yok. Neden?
Böyle bizi bir tavlamayı denemiş.
Oh, oh ne yapıyor lan?
Göz boyuyor. Hadi ya. Hadi kazanan gelsin artık.
Ve kedi geldi.
He.
Kedi vallahi olmuşsun lan.
E Ebru ne?
Harbiden.
Lavagne. Nasıl yazılıyor lan?
Oh my, oh my god. Al beş yıldız.
Lavagne. Böyle mi yazılıyormuş?
Benzemiş. Vallahi Avril Lavigne olmuş bu. Birazdan şey söyleyecek.
Lavigne.
Girlfriend şarkısı söyleyecek.
Hey, hey, hey. Can he yazamadım ya.
I don't mean a girlfriend, no way, no way. Bak bu da biliyormuş gibi.
Bu ne? Bu bunun ayakları niye bozuk?
<clears throat>
Şapkası var mı ki bunun? Aha!
What the fuck?
Ehe.
What the fuck?
Var. Ay, dur ciddileşme zamanı şu an. <clears throat>
Bu neden şey gibi olduk. Ama Wild West saçı yok ki.
Nasıl yok? Bu V I P hâlâ yerde yatıyor.
Yatsın uyusun boşver. Yoruldu tabi. Şöhret bizde. Ne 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 ne. Haydi söyle. Abi siyah boyat. Çünkü at. Boku bulaşmış elime. Ee, ama bunda da çok makyajlı ya. Her, her yüz ifadesinde bir makyaj var. Aa, acaba şey mi yapsam? Transmış.
<chuckles> Ne?
Trans cowboy. Niye <laughs> olmasın?
İspanyol paça yok mu ya?
Ay çok güzel oldum.
Ay, hiç iyi olmadım ya.
Kendimi. Bu nasıl Wild West? Ulan böyle Wild West mi olur? Ata ne?
Çok Pinterest.
<clears throat> Evet, ata binemez lan bu.
<chuckles> Bluz ne kadar güzelmiş bluz.
This This is not Wild West.
Hiç ata binme şeyi var mı?
Bak bak dedim işte bu. Hem cowboy hem trans.
A! Ben transfobik olmamak için bunu yaz ama o insanlar anlasın.
This is trans cowboy. Aa, trans da banlanıyor ki abi.
Tabii. <chuckles>
Kötü bir şey mi trans?
Transfobik Roblox.
Bak Y iki K bu amına koyayım.
Bu ne abi? Ne bu? Soru işareti.
M M. M M do you know Wild West? You know? Ya bunların hepsi ya gerçekten bunlar var ya yaklaşamaz yani.
A! Bunlar bizim rakibimiz değil ya.
Bunlar modadan anlamaz, zevksiz, iğrenç insan bunlar ya.
Hayır, Wild West yapmıyorsun. Bu kombin nedir?
Aynen, iğrenç bir kombin bu arada.
Lacivert siyah böyle cırtlak bir de.
Bu öğretmen kombini. Bu arada. By the way. Ayça yirmi iki giydirmiş yine.
Giydirdim, giydirdim. Bir bir tane şey yok, kemer yok güzel.
Ben gömleği şey ceketini beğenmediğim için dört yıldız veriyorum sana tatlım.
Evet ya, güzel güzel ceket yok bunda.
Evet, güzel ceket yok yani. Nasıl Wild West giydirelim? Saç benden çalmıştın.
<chuckles> Yani ben seni görmedim bile. Bu şey <laughs> şey değil mi Kalamar'daki?
Bu ne amına koyayım? Yani Squid Game canavarı bu.
Bok gibi. Ne alaka?
Among Us.
Ne alaka?
Eline de almış mızrağı. Dildoyu almış eline.
Onu nereden? Ha, bu V I P.
Bu kim lan? Kaslı bir adam geldi yanıma.
<chuckles>
Yani bunu da beğenmezseniz hepinizin ağzınıza sıçayım yani. Başka hiçbir şey demiyorum.
Sen biraz gerildin gibi.
Gerildim tabii. Hiçbir şey beğenmiyorlar abi. Burada ben sanat konuşturuyorum ya. Gi-
Oha, bu yakışıklı adam kim ya?
Kaslıyı demiyor mu?
Evet.
Giyinmek bir sanattır arkadaşlar. Umarım Nur Yerlitaş beni beğenir.
Yani. <chuckles>
Aha, ilk ben geldim.
Çok tatlı olmuş.
Teşekkür ederim. Hemen bir poz vereyim.
Saça bayıldım.
Hemen bir poz vereyim.
Birazcık kabileden gelmiş gibisin ama güzel.
Uf, işte bu. Budur pozumuz. Rengimi de değiştirdim. Saçımı da maviye boyadım. Daha ne yapayım?
Kamera da almış ya bir de.
Elime de kameramı aldım. Denizde yüzen insanları çekiyorum. Vay Ayça.
Ben Barbie bebekimsi oldum. Ama altla üst uyumlu değilmiş. Ben uyum sağlamıyorum.
Ben saçını beğenmedim. Onu söyleyeyim.
Ama şey gibi düşün. Açılmış böyle papatya suyuyla falan.
Ha.
Anlarsın ya. Yaz.
Bu şapkayı da çok klişe buluyorum. Onu da söyleyeyim, ekleyeyim yani.
Evet, bir erkek geldi. Erkeği yorumlamak istemiyorum.
Kim? Erkek, ben erkek A, ojeli ojeli erkek yok bir.
Erkek E bir veriyorum. Top mu bu?
bir.
Bir de erkekler böyle summer geçmiyor ki. Bir tane de erkek var bu arada, onu söyleyeyim. Spoiler.
Bunlar niye böyle?
Hayli o, sahile oyuncak ayınla mı gidiyorsun?
Imm, yani. Ya, bir de ya tema yaz olunca Here is beach ball.
Ben oyuncak ayı olmasaydı yüksek puan verirdim.
No, it's not abi.
No. Ay bir de şeyde bir iz üç var. Uf, yine geldi bir tane top.
Bu ne ya? Birazcık birazcık korkunç.
Is this ball? Geç, beğenmedim, hiç olmamış.
V I P mi bu? Bu kadar çirkin şeyleri öyle mi bulmuş?
V I P olduğu için bütün V I P'ler çirkin görünüyor. İnanılmaz bir şey ya. Ablam gözün olmamış. Göz rengini beğenmedim.
Evet, göz bozmuş bunu.
Onun dışında güzel. Ondan sonra üç veriyorum. Çünkü göz çok kötü. iki puan kırdım. Meral. Meral neyim? Meral mıydı bu? Bunun da hala yüzü yok bunun.
Ya, <chuckles> bir tane bir tane bir yüz bulamamış bari.
<laughs> Bu hala yüzsüz yüzsüz dolaşıyor.
Geç gelmiş, geç gel
Ne yapıyor lan?
Tam tam. Hı. Ne bu danslar? Bu da mı V I P? Yo, değil.
Ya nasıl, neredeyim ben ya? Ya ben neredeyim abi?
<laughs> Ya, ben ben bu sunucu için çok güçlüyüm galiba.
Ben giyinip giyinip ben kaçıncı olmuşum?
Abi V I P'de abi bak görüyorsun iki V I P'de geçtim.
Beşinci olmuşum. Ay
Çünkü samimiyim, çünkü yetenekliyim.
ya şu kızın neyini beğenmediniz ya?
Her şey para değildir.
Neyimi beğenmediniz? Amına koyduk Emrecan şimdi.
<chuckles>
Officer, I'm here. Biz birinci olmazsak ben bu oyunu yıkarım ha.
Ay, olamayacağız. Niye olamayacağız? Çünkü Ay, uçak.
Ay ay yanlışlıkla kemer giydim ya.
<chuckles> Ya, of, çok kötü oldum.
Yanlışlıkla kemer giydim ya. Yanlışlıkla kemer giydim ya.
Hayır, kemeri nereden buldun? Ben de istiyorum kemer. Kemer olsaydı şu donla çok güzel birleştirecektim ya.
Çok çirkin olmuşsun bu arada ya.
Evet ya.
Hayatımda bu kadar çirkin bir şey <laughs> görmedim.
Ama ama bak bana siyah <chuckles> bana siyahi dediğin için renk değiştirince bozuldu.
Siyahi mi dedim? Böyle şeyler demem.
Evet, siyahi yapmış. <chuckles> Hımm.
Bir. Yine çirkin göz rengi takmış ya.
Ya, bu bu niye evet, bu gözleri niye böyle yapıyor?
Anlamadı anlamadı hala şu yeşil göz rengi ne kadar korkunç olduğunu ya.
<chuckles> Hiç güzel tema değil.
Oo.
Ama yuh.
Ama yuh.
Ama neden furry?
Bir bilerek bir veriyorum. Ya ne bileyim, bu kadınların bir furry, furry fantası fan
Çok ayıp ya. Ama şey bak şeyin polisin saçı çok güzel olmuş.
çok güzel, ona bir şey yok.
Çok sevdim onu.
Ya bu ne ya?
Çok ayıp.
Evet. Bana bir tane e-posta gelmiş. Fatura çekmişler bana. Ama ben mi harcadım mı harcamadım mı hatırlamıyorum. Biz birinciyiz, biz birinciyiz, biz birinciyiz. Ya ananızı.
A, bir dakika. Ha tamam.
Abi bu V I P'ler neler neler yapıyor ya.
Ya yuh ya. Ya kadının göz kırpan geyiği var. Ben bununla nasıl yarışabilirim? Bir veriyorum. Öyle yarışacağım.
Ben de. Fuck this V I P diyeceğim. Fuck these V I Ps. O zaman şey yapayım. F C K these V I Ps. Ananı.
Abi şey miyiz?
Bizim niye hiçbir şeyimiz gözükmüyor?
Evet. Niye?
Oğlum.
Hayır.
Ver.
Bizim sadece böyle. Ciddi mi? Sen sen banlandın bu, bu büyük ihtimalle.
Ver. Ne ım ne ım. Ulan giyemedik ki. Ve bunda da yok. Ya bu V I P'ler var ya, ele geçirdi bizi ha. Ben sana söyleyeyim. Bunlar oyun döndürüyor.
Biz, bence senin yüzünden biz banlandık şu an. Hiçbir şey göremiyoruz.
Oğlum salak, ben banlandım. Sen banlanmadın ki. Öyle olsa.
Tamam işte o yüzden. Ben senin arkadaşımla beni de aldılar.
<laughs> Ne saçma şey mi bu?
Bu ne oğlum, arka arkaya. Oyun şu an hile, şey mi var? Hile falan mı var? Böyle bozuyorlar bazen.
Bak. Here is your outfit diyor ama. Here'miş ama. Ya burada hep yatıp yatıp duruyor. Shadow the Tyrion Fox. Beni sinirlendiriyor.
Şu an lobide birisi var ve her şeyi bozdu bence.
Nisan öldü. Nisan'ı vurdular.
Baksana aynen bak. <chuckles> Ne oluyor oğlum?
Bug this game. Abi biz aa inanamıyorum ya.
O kadar uğraşmıştım.
Üzüldüm. There must be a hacker. Aa, this rans ran Ranger. Yani cebinde taşıyordu ya. O yaptı o o.
Nereden biliyorsun?
Abi tek on iki gözüktü, ondan sonra kimseninki gözükmedi.
A! Evet.
Yani birazcık kafanızı kullansaydınız anlayacaktınız.
Oha! Çözmüş. <chuckles> Görünmeden birinci mi oldu?
P harfi başlayan bir yiyeceğin adı. Buraya mı yazıyoruz? Yani biz yazmıyoruz da biz oyunda değiliz. Pırasa. Patlıcan.
Şey, Türkçe oluyor mu?
Bilmiyorum, göreceğiz. Pizza.
Nasılım bak? Gerçek hâlim.
Oha, çok iyisin ya. Ha, oğlum sana böyle hiç ne bileyim ne, ne, ne bu kotton muydu?
Ya.
Kotton muydu bu tarzın ismi?
<chuckles> Kotton ne ya? <chuckles> Niye böyle Japon gibi söyledin?
Neydi bunun tarzı? Kotton.
Öyle bir tarz yok bu arada. Kotton ne ya?
Var ne yok, nasıl yok?
Şey var, şey koket var, koket.
He, koket koket, pardon, kotton ne ya? Bu koket mi? Kakuette.
Değil ya. Gerçi öyle şeyleri var.
Bak benim gibi tarz yapacaksın abi.
Kurdale.
Ben bir din şeyim anasını satayım. Gingerbread Man.
Şey var, bir de böyle siyah emo vardı.
Mesela emo'ydun normalde.
Evet, o daha tatlıydı galiba. Beni niye şu an manipüle ediyorsun?
Yani abi yani seni iki kaç yıldır tanıyorum? Bir yıldır mı tanıyorum? İki yıldır mı ne tanıyorum? Yani ben seni hiç böyle görmedim. Sen at,
Ya, beni zaten böyle göremezsin. Ben nasıl giyineceğim böyle? Benim dolabım
sen artık saçını renkli de boyatmıyorsun. Ne oldu lan, ruhun ruhun mu öldü?
Okul başladı, okul başladı.
<laughs> Niye?
Bir de saçım yanacak ya.
Olan sanki liseye gidiyor ha. Okul diyor. Üniversitede şey yok.
Doğru, doğru. Şey ama böyle saçımın iki parçası renkli pembe.
Ne? iki bin on ikide miyiz oğlum?
Ya, sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ya.